Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir görseli bilgisayarımıza indirmek için yapmamız gereken şey arkadaşlar, sağa tıklayıp farklı kaydet demek. Bazı yerlerde ama bu işlemi yapamıyoruz. Özellikle sahibinden nokta com gibi bazı ilan sitelerinde arkadaşlar bu işlem yapılmıyor. Göstermek için örnek olsun diye bunu tıkladım arkadaşlar. Sağa tıkladığım zaman, farklı kaydet dediğim zaman bana web sayfasının tamamını kaydetmeye çalışıyor. Ben ama bu görseli indirmek istiyorum. Ne yapabilirim? Öncelikle görselin üstüne tıklamadan sağ tıklıyorum. En altta arkadaşlar incele seçeneği var. Buna tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle geldiğim zaman gördüğünüz gibi soldaki yer gölgelendi. Şurada arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi code image ile başlıyor. Şurada üç nokta var arkadaşlar yan yana. Buna tıkladım. Şurada bir tane link var. Gördüğünüz gibi tıkladığım zaman küçük resmi gösteriyor. Şunun üstünden sağa tıkladım arkadaşlar. Copy link adres diyor. Buna geldim. Şuraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi bu görsel arkadaşlar. Buna tıkladım. Sağa farklı kaydet dedim ve artık bilgisayarıma kaydoldu arkadaşlar. Bu şekilde özellikle bazı görselleri, fotoğrafları kaydedemediğiniz internet sitelerinde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Sahibinden nokta com'da da bu işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.